Kripto News'ten herkese merhabalar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Bitcoin Minetrix'e bir kez daha göz atacağız. Bir süredir ön satıştaydı ve şimdi nihayet bazı güncellemeler söz konusu. Merkezi olmayan ve tokenize bulut madenciliğine yenilikçi bir yaklaşım getirmeyi vaat eden bir proje Bitcoin Minetrix. Geleneksel kripto madenciliğinin bazı zorluklarına bir çözüm sunmayı amaçladıklarını iddia ediyorlar. Birkaç ay süren başarılı bir sermaye arttırımı yaşadılar ve on üç milyon dolar topladılar. Bunun ardından da Bitcoin Minetrix ön satışı sadece dört gün sonra sona eriyor. Ön satışa katılan herkes için avantajlı tarihin son günü çok önemli. Bu tarih ise otuz Nisan. otuz Nisan'da resmi lansman işaret ediliyor ve ilgili herkes için son gün olarak görülüyor. Dolayısıyla Bitcoin Minetrix'e bakmak için hala dört günlük bir süre var. Teorik olarak yatırımcılar hala token başına sıfır nokta sıfır yüz kırk sekiz dolar karşılığında Bitcoin Minetrix edinebiliyor. Listelemeden sonra fiyat serbest piyasada müzakere edilecek. Daha yüksek veya daha düşük olup olmayacağını da önceden bilemiyoruz. Peki bu yeni kripto projesi neyi başarmayı hedefliyor ve bu yaklaşım özellikle son zamanlarda başarılı olan halving'den sonra bizim ne işimize yarayabilir? Size hızlıca bir fikir verelim. Şöyle, Bitcoin Minetrix pahalı donanımlara yatırım yapmak zorunda bırakmıyor. Bakım ve elektrik maliyetleri konusunda mining yapmak isteyenleri bu endişeden kurtarıyor ve bulut madenciliği sözleşmelerine yatırım yapmayı mümkün kılıyor. Bu sözleşmelerin tokenlaştırılmasıyla da bu yatırım fırsatlarına erişim biraz daha şeffaf oluyor. Yatırımcılar hisselerini ve getirilerini temsil eden token şeklinde hisse satın alabiliyorlar. Bu madencilik şekli herkesin teknik veya finansal engeller olmadan da katılmasına izin vermeyi vaat ediyor. Ama Bitcoin Minetrix'in en fazla öne çıkarmak istediği nokta da şu: Bitcoin Minetrix madenciliği ortalama bir kullanıcı için erişilebilir kılan ve merkezi olmayan tokenize bir platform kurarak bu işlemi herkesin yapabileceği hale getirmek. Projenin white paper'ına mutlaka bir bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda denetleme kısmını da incelemenizi tavsiye ediyoruz. Her şey şeffaf bir şekilde gösteriliyor. Kullanıcılar Bitcoin Minetrix tokenlarını satın almak ve stake etmek için tam şuradan MetaMask gibi Ethereum uyumlu bir cüzdanla bu işlemi yapabiliyor. Stake ederek de karşılığında E R C yirmi token kredileri alabiliyor. Sadece Bitcoin Minetrix stake ederek daha sonra B T C madenciliği için kullanılan krediler de kazanılabiliyor.
Bu sistemde Bitcoin madenciliğindeki mevcut engellerin çoğunu ortadan kaldırmayı mümkün kılan bir çözümü sunuyor. Bu ön satışa katılmak isteyenler için Bitcoin Minetrix'in resmi web sitesinde kullanıcı dostu bir kılavuz karşınıza çıkıyor. Ancak mutlaka doğru web sitesinde olduğunuzdan emin olun. Resmi web sitesinde olduğunuzdan emin olun. Bunun için de resmi web sitesinin linkini açıklama kısmımızdaki bağlantılara bırakıyoruz. Ethereum veya Tether'inizi doğrudan web sitesi üzerinden Bitcoin Minetrix tokenlarına kolayca dönüştürebiliyorsunuz. Bu tokenlar Bitcoin Minetrix'in resmi web sitesindeki ön satış sırasında satın alınabiliyor. Bir haftadan kısa bir süre var. Ön satıştan önceki son fırsatlar denilebilir. Eğer bu projeyi incelemek istiyorsanız ve kendi araştırmalarınız, kendi riskleriniz doğrultusunda değerlendirmek istiyorsanız web sitesini siz de araştırabilir ve kararınızı verebilirsiniz. Bugünlük bu videoda Bitcoin Minetrix'i sizlerle birlikte inceledik. Veda etmeden önce bu uyarıyı mutlaka yapalım. Asla ama asla kendi araştırmalarınız dışında, kendi bilgileriniz dışında hiçbir görüşe güvenerek herhangi bir yatırım yapmayın. Bu videoda bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece sizler için projenin avantajlarını ve dezavantajlarını değerlendiriyoruz. Eğer yeni projelerden ve kripto dünyasındaki son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.